Merhabalar, şu anda Çayırova Şekerpınar'dayım. Burada yola cephe bir tane arsamız mevcut. 800 metrekare. Elektrik alanımız 160 kVA. Şöyle arsamızın betonarme yapılmış üzeri ne kapalı alan da yapılabilirsiniz. Açık alan da kullanılabilir. Ama şu an açık alan olarak kiraya veriyoruz. Şöyle bu betonarması devam edilecek kiralama yapacağımız firmayla. Mal sahibimiz yapacak bunun depolan betonosunu. Elektrik KVA'sının yerinde göstereyim. Elektrik su mevcut. Ve aynı zamanda bura imarlı arsa, isterseniz kapalı alanda yapabilirsiniz. Hoşça kalın. Görüşürüz.